Eğer bir akıllı saat almak istiyorsanız ve bu akıllı saatinizin Apple ekosistemine dahil olması gerektiğini düşünüyorsanız karşınıza iki tane seçenek çıktı. Apple Watch 3 1499 liradan başlayan fiyatla, Apple Watch 5 de 3099 liradan başlayan bir fiyatla karşınıza çıktı. İkisi de Apple Watch. Hangisini alacaksınız? Neye göre alacaksınız? Gelin yakından bakalım. Ben Furkan, bahsettiğim gibi arada gerçekten çok fazla fiyat farkı var ve bundan dolayı insanlar kararsız kalıyor ve bir seçim yapmak zorunda kalıyorlar. Çoğu karşılaştırma videosuna gidiyorlar ancak genellikle özellik karşılaştırması olduğu için deneyimden biraz uzak kalabiliyorlar. Hem Apple Watch 3'ü hem de Apple Watch 5'i kullanan birisi olarak sizlere bugün deneyim aktarmaya geldim. Özellikleri sıralayacağım, deneyimi sıralayacağım ve videonun sonunda kesinlikle ne almanız gerektiğine karar vereceksiniz. Şimdi ilk olarak Apple Watch 3 ile ve 5 ile başlayalım. Apple Watch 3 2 yıl önce karşımıza çıkmıştı. Apple Watch 5 de geçtiğimiz yılın sonunda karşımıza çıktı. Apple Watch 3 42 ve 30 mm'lik ekran boyutları ile karşımıza çıkarken Apple Watch 5 44 ve 40 mm ekran boyutları ile karşımıza çıkıyor. Bu tercih yaparken aslında biraz da ekran büyük istiyor musunuz, istemiyor musunuz farkı. Ama baktığınız zaman 42 mm'lik Apple Watch ile 44 mm'lik Apple Watch'un arasında çok büyük bir ekran büyüklüğü farkı yok gibi gözükse de bence fark var. Oraya birazdan değineceğim. Şimdi ekran demişken ekran hakkında konuşmaya başlayalım. Apple Watch 5 ile gelen en büyük özellik ekranın kapanmamasıydı. Artık Apple Watch 5 ile beraber ekran kapanmıyor ve her zaman sabit bir şekilde kalıyor. Ne zamanki kolunuzu yukarı kaldırdığınız zaman canlanıyor ama bakmadığınız zaman da ekranda bir şeyler açık oluyor. Apple Watch 3'te ise ekran kapanıyor ve ne zamanki kolunuzu kaldırırsınız o zaman ekran açılıyor. Yani ekranın kapalı olması nasıl yani, ben bir de açıp ona dokunacak mıyım diye düşünmeyin. Hayır, size bir mesaj geldiği zaman veya kolunuzu kaldırdığınız zaman hemen ekran açılıyor. Herhangi bir sıkıntı yaratmıyor. Apple Watch 5'in bu özelliği büyük bir özellikmiş gibi gözükse de aradaki fiyat farkına değer değmez, biraz tartışılır bir konu. Çünkü bu her zaman hayatımızı kolaylaştıracak bir özellik olarak karşımıza çıkmıyor. Sadece saati biraz daha iyi yapan bir özellik olarak karşımıza çıkıyor. Apple Watch ile 3 arasında tasarımsal olarak büyük farklar var. Apple Watch 5'in kenarları biraz daha geliştirilmiş bir şekilde tasarlandığı için ekran %30 daha büyük gözüküyor ve bu da kullanıcı deneyimini gerçekten çok fazla aktarıyor. Yani siz 42 milimlik bir Apple Watch yerine 44 milimlik bir Apple Watch satın aldığınız zaman ekran 2 milim değil aslında %30 daha fazla büyüyor. Bu da deneyimi iyi bir şekilde arttırıyor ve baktığınız zaman Apple Watch 3 yerine 5 satın aldığınız zaman da karşınıza %11 daha ince bir Apple Watch çıkıyor. Ben inceleme gerçekleştirirken kolumda Apple Watch'u görüyorsunuzdur. Gerçekten çok kalın bir şekilde karşımıza çıkmıyor. Şöyle de bir durum var. Apple Watch 3'ün kalın olduğunu biraz anlayabiliyorsunuz. Biraz kalın bir saat ama tam kalınlıktan rahatsız olacakken o kalınlık bitmiş gibi tam sınırda bir kalınlığı olduğunu söyleyebilirim. Şimdi gelelim sağlık özelliklerine. Çünkü sağlık özellikleri tarafında 3 ile 5 arasında can alıcı farklara değineceğim. Apple Watch 3 ve Apple Watch 5 yüksek ve düşük kalp atış hızı bildirimleri yapabiliyor. Aynı zamanda her iki saatte düzensiz kalp ritmi bildirimini sizlere belirtebiliyor. Yani kalbinizde herhangi bir şekilde farklı bir atış olduğu zaman size bir uyarı geliyor.
Ve diyor ki bir sıkıntı olabilir, bundan dolayı doktora gitmen gerekiyor olabilir gibi bildirimleri saatinize alabiliyorsunuz. Eğer ShiftDelete.Net'i takip ediyorsanız da bu bildirimler sayesinde birçok insanın kalp rahatsızlığını önceden fark ettiğinin haberlerini okumuşsunuzdur. Bu önemli bir detay çünkü kalbimizi devamlı kontrol eden bir akıllı cihazın olması insanların hoşuna gidiyor. Bu her iki modelde de var. Ama baktığın zaman Apple Watch 5'te farklı özellikler karşımıza çıkmaya devam ediyor. Bunlardan en büyüğü EKG. Bu saat EKG çekebiliyor ve EKG uygulaması ile elektriksel kalp sensörünü kullanarak tek kanallı bir elektrokardiyografinkine benzer bir EKG sonucu ortaya koyabiliyor. Hatta Sihirli Elma kanalında EKG'nin nasıl çekildiğini de sizlere göstermiştim. Ben EKG özelliğini bir kere kullandım ve sonuç düzgün çıktı. Hani her gün EKG özelliğini kullanmayacağım. Baktığınız zaman devamlı olarak kullanılmayan bir özellik gibi durduğu için eğer yüksek bir bütçeniz yoksa bu da gözden çıkartılacak bir özellik gibi duruyor. Ancak farklı özellikleri saymaya devam edeceğim. Her iki saatte acil SOS durumu ilan edebiliyor. Bu ne demek? Şöyle düşünün. Başınıza kötü bir şey geldiği zaman Apple Watch 3'te ve 5'te hemen yandaki tuşu uzun bir süre basarak hem 112 hem de acil durum kişilerine, yani anneniz olur, babanız olur, kimi seçtiyseniz onlara anlık olarak bilgi gidebiliyor. Hatta bir gün saat kolumda sıkıştığı için dayıma "Furkan acil durumda, konumu burası" diye bir mesaj gitmiş ve dayım beni aramıştı. Böyle durumlar da olabiliyor. Ama Apple Watch 5'te işi değiştiren bir durum daha var. O da düşme algılayıcısı. Yani Apple Watch 5'in içerisindeki ivme ölçerler o kadar başarılı çalışıyor ki siz düştüğünüz zaman karşınıza bir uyarı çıkıyor. Diyor ki fena düşmüş gibi gözüküyorsunuz, yardıma ihtiyacınız var mı? Şimdi aklınıza şöyle bir soru gelebilir. Yani eğer başıma gerçekten bir şey geldiyse saate cevap veremeyebilirim. Evet, gerçekten de saate cevap veremediğiniz zaman Apple Watch aynı şekilde acil durum kişilerine haber veriyor ve 112 ile iletişime geçerek sizin yardım almanızı sağlıyor. Eğer gerçekten düşmüşseniz de ben düştüm ama iyiyim seçeneğini de işaretleyebiliyorsunuz. Burada baktığınız zaman her iki özellik de güzel. EKG özelliği de güzel, düşme algılama özellikleri de güzel. Ancak baktığınız zaman siz bir akıllı saat mi istiyorsunuz yoksa biraz daha sağlığa mı önem veriyorsunuz? Buna bir karar vermemiz gerekiyor. Son olarak teknolojilerden bahsedeceğim. Her iki saatin arasında 2 yıl fark olduğu için tabii ki farklı teknolojilerle karşımıza çıkıyorlar. Örneğin Apple Watch 5'in hoparlörü %50 daha güçlü. Örneğin Apple Watch 5'in işlemcisi 2 kat daha hızlı ama şu manaya gelmesin. Apple Watch 3 yavaş mı? Hayır, Apple Watch 3 hızlı değil, yavaş da değil, orta hızda çalışıyor diyebilirim ama Apple Watch 5 gerçekten hızlı. Onun da kayda değer bir nokta olduğunu söyleyebilirim. Apple Watch 5'te elektriksel kalp sensörünü görürken Series 3'te optik kalp sensörünü görüyoruz ve baktığınız zaman Series 5'te dokunsal geri bildirim özelliğine sahip dijital crown görüyoruz. Yani bu Apple Watch'un kenarındaki yer size dokunsal geri bildirim yapabiliyor. Bu da aslında gerçekten farklı bir şekilde karşımıza çıkıyor. Apple Watch o kadar güzel size bildirim veriyor ki yani Bir titreşim algıladığınız zaman o titreşimin neye ait olduğunu bilebiliyorsunuz. Yani WhatsApp'tan mı mesaj geldi, sağlık uyarısı mı geldi veya alarm mı çalıyor gibi bildirimleri hissedebiliyorsunuz. Çok farklı bir şekilde kolunuza dokunabiliyor. Bakın dokunabiliyor diyorum çünkü size titreşim vermiyor. Titreşim vermek çok farklı. Yani böyle sağ sol sağ sol yapıp titreşiyor olabilir gibi düşünebilirsiniz ama Apple Watch tık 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 diye kolunuza dokunuyor. Bu da onun gerçekten üst düzey bir teknolojiyle karşımıza çıktığını gösteriyor. Belki de bu çoğu kişi için üst düzey bir teknoloji değil ama bu da onun ne kadar başarılı olduğunu gösteriyor. Son olarak her iki saatte de GPS olduğunu ancak Apple Watch 5'te artı olarak pusula olduğunu söyleyebilirim. Yani ben bir Apple Watch 5 kullanıcısı olarak pusulayı daha hiç kullanmadım. Tabii ki içine girdim, baktım burada ne oluyor ne bitiyor diye ama pusulayı daha kullanmak gibi bir durumum olmadı. Eğer siz de çok fazla dağcılık yapıyorsunuz, pusulaya ihtiyacınız olursa veya kullandığınız bir mesleğiniz varsa tabii ki Apple Watch 5 güzel bir tercih olabilir ama pusula var diye de Apple Watch 5'i hani almak çok büyük bir üstünlük gibi gözükmüyor. Şimdi son değerlerden bahsedeceğim. Her iki saatte su geçirmiyor ve 50 metreye kadar dalabiliyorsunuz. Her iki saatte 18 saatlik pil ömrüyle karşımıza çıkıyor. Ayrıca Apple Watch 3'ü satın aldığınız zaman güç kablosu çıkıyor. Kablosuz bir şekilde şarj edebiliyorsunuz. Adaptör de çıkıyor ancak Apple Watch 5'i satın aldığınız zaman güç kablosunun yanında adaptör çıkmıyor. Bunu da söylemiş olayım. Şimdi bir karara varalım. Farkları söyledim. Hatta anlatırken farkları söyledim. Sağlık konusunda biraz üst düzey sağlık karşımıza çıkıyor. Tasarım konusunda %30 farklı bir ekran karşımıza çıkıyor. Baktığınız zaman pil ömrü çok değişmiş değil. Baktığınız zaman Apple Watch 5 hızlı ama Apple Watch 3 yavaş değil. Yani hızlı olmaya ihtiyaç yok. Şimdi bir taraf 1400 liralık başlangıç fiyatıyla karşımıza çıkarken diğer taraf 3100 liralık fiyat etiketiyle karşımıza çıkıyor. Öncelikle şunu söyleyeyim. Eğer bir aksesuar olarak Apple Watch'u satın alacaksanız gerçekten ekran tasarım daha farklı, daha ince olması daha güzel bir şekilde karşımıza çıkıyor. Ayrıca her zaman açık ekran her zaman işinize yarıyor. Aksesuar konusunda Apple Watch 5 daha önde. Baktığınız zaman hayır ben sadece ekosisteme dahil olmak istiyorum. Aramaları göreyim, bildirimleri göreyim, kalp atışımı göreyim, antrenman bilgilerini göreyim derseniz de Apple Watch 3 ile 5 arasında hiçbir fark yok. Kesinlikle o fiyatı ona vermeyin. Şunu da söylemek istiyorum. Antrenman konusunda hiçbir farktan bahsetmedim çünkü hiçbir fark yok. Antrenman konusunda herhangi bir fark yok. Hatta şöyle söyleyeyim, Sihirli Elma ya da ShiftDelete.Net'te konu hakkında birçok video çektim. Hem Apple Watch 5 hem de Apple Watch 3'ü inceledim ve orada fikirlerimden bahsettim. Bu videodan sonra o videoları da izleyin. Ne demek istediğimi çok iyi bir şekilde anlayacaksınız. Antrenman konusunda da Apple Watch 3 ile 5 arasında ciddi bir fark olduğunu düşünmüyorum. Ama şunları söylemek istiyorum. Eğer bütçeniz yoksa benim saatim EKG çeksin diye bir özellik belki de biraz lüks olabilir. Çünkü EKG'yi her gün kullanmayacağız.
Benim saatim düştüğüm zaman beni uyarsın demek belki güzel bir duygu. Sizi kollaması belki güzel bir duygu. Ancak 1600 lira yerine 3200 lira vermekte zorlanacaksanız gerçekten buna ihtiyaç olmadığını söyleyeyim. Son olarak şundan bahsetmek istiyorum. Ben kendi bütçemle satın alsaydım hangisini satın alırdım? Apple Watch 3'ü satın alırdım. Çünkü arada 1500 liralık bir farkı vermek benim işime gelmiyor. Çünkü ben ekosisteme girmek istiyorum. Bu ne manaya geliyor? Telefonum uzakta olduğunda bile koluma bildirim gelsin. Telefonum uzakta olduğunda bile saatle konuşabileyim veya haritalardan yardım alırken anlık olarak saatten nereye dönmem gerektiğini görebileyim. Veya şöyle söyleyeyim. Telefonum oturma odasında şarj olurken eğer ben mutfakta yemek yapıyorsam kolumu kaldırıyorum ve diyorum ki Siri'ye 3 dakika tut ve Siri 3 dakika tutuyor. Telefondan bağımsız bir şekilde sayacı ayarlayabiliyorum. Bu gibi kolaylıklar gerçekten işleri çok kolaylaştırıyor ve bunlar Apple Watch 3'te de var. Yani Apple Watch 5'i satın aldığım zaman bildirim gelmeyecek, konuşamayacağım, Siri'yi kullanamayacağım gibi düşünceleriniz olmasın. Genellikle sağlık ve tasarım konusunda büyük ilerlemeler var. Ben bugün fikirlerimi söyledim ama son olarak şunu da söyleyeceğim. Unutmayın, Apple Watch 3 2 yıl öncenin saati. Siz bu yılın saatini aldığınız zaman 5 yıl daha kullanabileceksiniz. Ancak 2 yıl önceki saati satın aldığınız zaman rahat bir şekilde büyük ihtimalle 3 yıl daha kullanabileceksiniz. Ondan sonra saat ömrünü tamamlamış olacak. Bunu da unutmayın. Eğer 2 yıl daha fazla kullanmak istiyorsanız o bütçe verilebilir. Ama gerçekten bütçeniz çok ciddi manada zorlanacaksa bence gidin Apple Watch 3 alın derim. Her iki kanalda da inceleme ve UKT videolarını izlemeyi unutmayın. Ben bugün kendi fikirlerimi söyledim. Sıra sizde. Aşağıya lütfen yorumlarınızı yazın. Apple'ın akıllı saatleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Kullandınız mı? Kullanmayı düşünüyor musunuz? Benim hakkımda da video hakkında da fikirlerinizi söyleyebilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.